Herkese merhaba. Bu videoda Jupiter ile oluşturulan bir temada header ve footer'ı nasıl özelleştirebiliriz onu gösteriyorum. Şu an varsayılan olarak kullandığımız temada bir header e, bir header oluşturulmuş, footer'da widget'larla oluşturulmuş. Bu header oluşturulurken e, Jupiter Elementor Pro'nun özelliklerini e, dağıtamadığı için burada kendisine özel bir seçenek oluşturmuş. Burada e, özelleştir bölümüne geldiğimizde, Jupiter X Tema Style bölümüne girdiğimizde özelleştire giriyoruz. Burada header diye bir bölüm var. Header'e geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi özel bir alan var. Burada iki tane özel alan var. Birisi e, normal sabit olan header, birisi de sticky header. Yani şurada sticky header'ı kapattığımız zaman artık buradaki yapışkan header görünmemiş olacak. Jupiter Elementor Pro'nun özelliği olduğu için böyle bir header footer seçme seçeneği tamamen kendine has bir seçenek sunmuş burada. Varsayılana döndüğümüz zaman da Elementor Pro'nun e, Jupiter'in normal varsayılan görünümünü getirmiş oluyor. Yani Elementor, Elementor ile oluşturulmuş header'ı getirmiş olmuyor. Biz şu an burada özel bir header oluşturacağız. Özel header'ı e, bu header bölümüne girip de burada yeni dediğiniz zaman ya da bunu düzenle dediğiniz zaman buradaki header'ı değiştirebilirsiniz. Bu ayrı. Ama biz Elementor Pro'yu kullanacağız. Tamamen bu seçeneklerin dışında bir şey. Bunu varsayılana getiriyorum ve kapatıp yayınlıyorum, kaydediyorum. Burada Elementor Pro şu an aktif değil. Onu aktif edelim. Normal gördüğünüz gibi şu an e, varsayılan bir görünüm var. Elementor'da şöyle bir seçenek var. E, size diyor ki eğer bir header ya da footer ya da başka bir şey oluşturduysan diyor, oluşturduğun şey her şeyin önüne geçiyor. Mesela şu an burada oluşturulmuş bir header var. Onu geçelim. Burada seçenekler bölümünde e, yeni ekleye tıklıyorum. Seç bölümünde header'ı seçiyorum. Buna header bir adını verelim. Bu arada footer'da da aynı şekilde işlem bu şekilde işliyor. Mesela gördüğünüz gibi şu an burada e, footer'ın varsayılan görünümü kullanılıyor. Ve varsayılan görünümde üç tane bölüm var. Yani üç tane bölüme bir widget gelmiş. Bunu da aynı şekilde Jupiter kendi seçeneğiyle özel ayarlardan Jupiter Elementor Pro'ya ihtiyaç duymadan e, header ve footer seçebilmiş oluyorsunuz.
Yani burada isterseniz sabit olarak da seçebilirsiniz. Mesela aşağıda sticky olarak gelmiş olacak. Gördüğünüz gibi aşağıda sticky fakat arka tarafta şey olmuş oluyor. Gizlenmiş oluyor. Sayfanın arkasında. Şu an Elementor Pro'muz aktif. Burada diyelim ki ne yazalım? Burası header alanıdır. Bunu ortaladım ve publish ettim. Publish ederken burada bana diyor ki kural nedir? Bunu neye göre göstermek istiyorsun? Şimdi Elementor Pro'da şöyle bir seçeneğimiz de var. İstediğimiz her sayfada farklı bir header gösterebiliriz. Burada add condition diyorum ve sitenin herhangi bir yere, bilinen tüm site. Sayfayı yeniledim ve gördüğünüz gibi artık bu header buraya gelmiş oldu. Jupiter'in varsayılan header'ının üzerine eklemiş oldu. Ama varsayılan header dosya olarak da yüklenmiş olmuyor. Tamamen e, kapanmış oluyor. Burada istediğimiz her şeyi gösterebiliriz. Yine aynı şekilde fotoğraf ekleyelim. Bir logo ekleyelim ve update diyelim. Artık update diyor çünkü ilk başta biz burada display condition'ı seçtik. Burayı göstermek için şu yanda seçenekleri kaydet diye bir ok işareti var. Tıklayıp display conditions'a geliyorsunuz ve buradan nerede göstermek istediğinizi tamamen seçebiliyorsunuz. Az sonra e, ürün bazlı farklı farklı header'lar yapacağız. Yine kaydettim. Sayfayı yeniledim. Ve gördüğünüz gibi logo buraya gelmiş oldu. Bu logonun üzerinde şu an link yok. Bir logoya link eklemeniz için bu widgetlerin hepsini tek tek göstereceğim ayrı bir videoda. Burada şuna tek bir slash işareti koymanız yeterli. Artık bu ana sayfanın bağlantısını göstermiş oluyor. Ya da e, bunun dışında bunu koymak istemezseniz gelip direkt burada e, şu dinamik etiketler bölümünde şu e, yuvarlak şeyi tıkladığınızda site U R L'i direkt getirebilirsiniz. Bu da aynı işlemi görmüş olacak. Güncelledim. Şimdi bir ana sayfaya gelelim. Bir de şey sayfasına. Ee, şimdi bir tane ana sayfa ve şey için ayrı ayrı header'lar oluşturalım. Tekrar şablonların için tema builder'a geliyorum ve yeni ekle diyorum. Buna da header ana sayfa diyelim.
Şimdi buradaki kuralımızı artık değiştirelim. Çünkü bu sitenin tamamında değil. Ama şöyle bir durum var. Siz dersiniz ki bu sitenin tamamında görünsün. Yani hepsini seçmek zorunda değilsiniz tek tek. Sitenin tamamında görünsün derseniz burada ekleyeceğimiz kural sadece ana sayfa için olduğu için artık bunu varsaymış olacak. Yani şöyle diyelim. Ana sayfaya ait header. Publish dedim. Ve burada front page dedim. Gördüğünüz sayfayı yenileyelim. Artık burada bu ve burada farklı bir header. Yani iki taraf için de farklı bir header yapabilirsiniz. Bu kuralları daha da geniş yapabilirsiniz. Mesela burada display condition'da. Burada singular dediğim zaman mesela front page'de yazılarda bu olsun, sayfalarda bu olsun ya da şu yazara ait yazılarda bu olsun, bu kategorilerde bu olsun. Tamamen bu seçenek size bağlı bir şey. Mesela şu an varsayılan kategori geneldir. Şu an sanırım o da aktif değil. Hemen bir kontrol edelim. Ha, uncategorized diye bir şey var. Gördüğünüz gibi uncategory buraya geliyor. O kategorinin içindeki her şeyi şöyle yapalım. Mesela gördüğünüz gibi şurası bu şu an burada bir header var. Burada oluşturduğumuz header bir. Çünkü bu sitenin tamamını kapsıyor. Bu sadece ana sayfayı kapsıyordu. Biz bunu dersek de sadece ana sayfayı değil de şeyi kapsa artık ana sayfadan bu durum çıkmış oldu. Ve tekrar yenileyelim. Bazen e, çerezlerden dolayı gecikebiliyor durum. O, şu, onun haricinde istediğiniz kadar kural oluşturabilirsiniz. Mesela burada include yerine exclude deyip de burada şurada kesinlikle gözükmesin dediğiniz yerde de değerleri de ayarlayabilirsiniz. Tamamen yine size kalmış bir şey. WooCommerce seçeneği var mesela. WooCommerce'de de tüm ürün arşivlerinde, shop sayfalarında, aramalarda, ürünlerde gibi seçenekleriniz de mevcut. Tamamen size kalmış bir seçenek. Include ve exclude etmek. Header bu şekildeydi. Footer da aynı mantıkta çalışıyor. Fakat footer'da sadece oluştururken şablon tema builder'a geliyorum. Yeni ekle dediğimizde burada seçte header değil de artık footer seçiyorum. Footer bir diyelim. Şu an footer'da ne var? Normal temanın varsayılanı var.
Mesela burada ne ekleyelim? Bir buton ekleyelim. Butonu tam boyut yapalım. Yine aynı şekilde sitenin tamamı dedim condition'da ve sitenin tamamında bu footer'ı göstermiş oldu. Gördüğünüz gibi artık footer bu. İsterseniz burada sticky yapmak zorunda değilsiniz. Yani footer'ı sabitlemek zorunda değilsiniz. Ee, gelip de sadece footer'ın bir bölümünü de sticky yapabilirsiniz. Sticky yapmak için burada üç noktalı bölüme tıklıyorsunuz. Gelişmişe geliyorsunuz ve hareket efektleri bölümünde sticky var. Bunu bottom diyorsunuz. Top derseniz üst taraf olur, bottom derseniz alt bölüm olur. Sayfayı yeniledim ve gördüğünüz gibi artık footer sabit. Bu widgetlarla ilgili özel bölümleri ayrı bir videoda anlatmam gerekiyor. Çünkü içindeki bölümler daha kapsamlı. Mesela şimdi burada biz bir footer ekledik. Burada bir footer ekledik fakat kaydırma yaparken gördüğünüz gibi arka tarafı beyaz olmadığı için şey gösteriyor. Objeleri göstermiş oluyor. Burada footer'da buna bir arka plan rengi verelim. Kırmızı. Yani belirgin bir renk olması açısından. Ve gördüğünüz gibi arka planı kırmızı olmuş oldu. Ve bu sürekli olarak sabit. Fakat footer oluştururken mesela diyelim ki iki tane oluşturdunuz. Burada da ne diyelim buna? Buna da aynı şekilde bir arka plan verelim. Buna da mavi bir renk verelim. Şöyle. Burada iki tane şey footer objesi oluşturduk. Birisi sabit, diğeri değil. Yani sabit olup olmadığını biz şuradaki gelişmiş bölümünden hareket efektlerinin bölümünde şey yaptık. Buranın hareket efektleri bölümü ayrı. Siz mesela burada kaydırdığınız zaman diyelim ki buradaki obje bunun üstüne gelmesini değil de altında kalmasını istiyorsunuz yine de. Burada sabit olmasını istemiyorsanız o zaman bu objeyi gelip bunun altına almanız gerekiyor. Bu alt kısımda kaldığı zaman bu sefer aşağı kaydırdığınız zaman en dibe kadar gelen obje sabit olan obje olmuş olacak. Header ve footer kısmı bu kadardı. Teşekkürler.